Merhaba, bugün sizlere bir tane basen egzersizi göstereceğim. Bunun için bir tane lastiğe ihtiyacımız var. Terabant. Şu an benim elimde görmüş olduğunuz bu lastik terabant orta seviye. Hareketleri yaparken minderde yapacağız, yerde. Öncelikle lastiğimi diz kapağıma gelecek şekilde iki tane düğüm atacağım. Birinci düğümü attıktan sonra bacaklarımı açıp kapatıyorum. Eğer rahat açabiliyorsam dizlerimi üzerine ikinci düğüm. Çok sıkmayalım çünkü iki tane hareket göstereceğim size. Çok sıkarsanız bacağınızı kaldırmanız ve açmanız zor olacaktır. Bu şekilde tam diz kapağının üzerine getiriyorum. Sonrasında yan döneceğim. İki bacağım üst üste. Eğer boynumuzda problem varsa bu şekilde değil, başımızı lütfen tam yatıralım. Ya da alternatif olarak başımızın altına bir tane küçük top koyabiliriz. Hareketi daha rahat yapabilmek için. Ben şu an size bu şekilde göstereceğim. İki bacağım üst üste, dizlerim 90 derece. Tek elimi öne yerleştiriyorum. Üstteki dizimi yukarı kaldırıp nefes alacağım. Orta seviyeye indirip nefes vereceğim. Tekrar nefes alıyorum ve veriyorum. Çok yavaş ve kontrol yapıyorum hareketi yaparken. Şu an kalçamda ve basenlerimde hissedeceğim. 15 tekrar yapabiliriz bu hareketten. Yukarı kaldırırken nefes alacağız. İndirirken nefes vereceğiz. 3 tane daha yapalım. 2 tane daha. Son bir tane daha yapalım. Dinlenebiliriz. Şimdi bir diğer egzersizime geçeceğim. Bu da yine basen egzersizi. Biz bayanların en çok ihtiyacı olan egzersizlerden bir tanesi. Üstteki bacağımı ön tarafa alacağım. Alttaki bacağımı hiç bozmuyorum. Aynı şekilde. Tek elim önde yerde. Üstteki bacağımı düz yukarı kaldırıp nefes alacağım. Dizimi tam çapraza değdirip nefes vereceğim. Tekrar yukarı kaldırıp nefes aldım. Çapraza değdirip nefes veriyorum. Sadece dizim yere değiyor. Ayak bileğim yukarıda. Yukarıda nefesimi alıyorum. Aşağıda veriyorum. Yine 15 tekrar yapabiliriz bu egzersizden de. Son 2 tane daha yapalım. Nefes alıyorum. Ve bıraktım. Şimdi öbür bacağımıza geçelim. Lastiğimi ayağımdan çıkartmadan direkt diğer tarafa dönüyorum. Yine aynı şekildeyim. İki bacağım üst üste. Bir kez daha söylüyorum. Boynunuzda fıtık varsa, boynunuzda problem, başımızı lütfen tam yatıralım.
Tek elim önde yerde, iki bacağım üst üste. Üstteki bacağımı yukarı kaldırıp nefes alacağım. Orta seviye indirip nefes vereceğim. Yukarı kaldırıp nefes alıyorum. Ortaya indirip nefes veriyorum. Yine biraz önce yaptığımız gibi 15 tekrar yapabiliriz bu egzersizden de. Nefes çok önemli. Nefes alıp vermeyi unutmayalım lütfen. Son bir tane daha dinlenebiliriz. <clears throat> Şimdi diğer hareketimize geçelim. Üstteki bacağımızı öne atalım. Alttaki bacağımız geride. Düz yukarı kaldırıp nefes alacağım. Dizimi çapraza değdirip nefes vereceğim. Tekrar yapalım. Nefes alıyoruz ve veriyoruz. Sadece önde dizim yere değiyor. Ayak bileğim yukarıda.